Oo, Eyşan. Bunları kesme. Birbirimizi dövdük. Öldürdük birbirimizi. Gol oldukça orada herkes birbirine vura vura böyle. Tam böyle mackolik erkek muhabbeti ya. Eğlenceli kısımlar kalsın ya. Kamera arkası yaparız. Koskoca mackolik ya Allah aşkına ya. Şu kadarcık kahvene şov yaptım şurada. Çok teşekkürler, sağ olun. İki maç söyleyin de bir kupon yapalım.
Futbol mu, basketbol mu?
Basketbol. Abi daha eğlenceli. Futbol maçına bazen gidiyorsun böyle 90-95 yeni VAR'la beraber 100 küsur dakika maç izliyorsun. Bir tane pozisyona girmiyor takım. Bir tane gol olmuyor. Basketbolda böyle 3-5 saniyede maçın bütün kaderi değişiyor. Yani o heyecan var, adrenalin var. Ben bir de hiç futbol oynamaya merakım olduğunu düşünmüyorum. Halı sahalarda benden nefret ederlerdi. Ben çok beleşçiydim. Hani offside kuralı olsaydı halı sahada ileride beklerken şey derlerdi bana. Yeter kaleci, hani rakip takım kalecisi bizim kaleci değil diye. Ben basketbolda oynadığım için benim için basketbol abi.
Geriden gelip kazanmak mı, farklı şekilde alınan galibiyet mi?
Şimdi bunu bir Beşiktaş taraftarına söyleyince bu çok farklı algılanır. Çünkü biz 3-0 oldu mu geriden geliyormuş gibi hissediyoruz kendimizi böyle. Ya değişik yani maçına göre. Şeyi hiç unutmuyorum mesela Beşiktaş Benfica maçında birbirimizi dövdük. Öldürdük birbirimizi. Gol oldukça orada herkes birbirine vura vura böyle. Golü vardır ya, gol ulan gol. Sanki sen görmüyorsun ben görüyorum. Gol ulan gol. Ulan ben de görüyorum. Gol ulan Allah yazıyor zaten her yerde gol.
Amerika'da hamburger yemek mi, İtalya'da pizza yemek mi?
Oo, bu çok zor soru ya. Ben sürekli diyette olduğum için bir de ben karbonhidrat aşığıyım. Amerika'da hamburger yemek. Yani hastasıyım ya. Şu dünyada en sevdiğim iki şey olabilir. Döner ve hamburger. Yani hani pizzaya, makarnaya falan bayılıyorum. İtalya bence müthiş bir yer ama hamburgerin tadı hiçbir tanesinde yok. Sorulara da çalışmış gibiyim ha, farkında mısın? Bunları kesme. Eğlenceli kısımlar kalsın ya. Kamera arkası yaparız.
İnönü Stadı mı, Vodafone Park mı?
Bak bu da çok zor soru benim için. Benim için her zaman İnönü Stadı. Hala bahsederken de İnönü Stadı. Ama Vodafone'la beraber çalışmış, Vodafone'la dünyayı gezmiş, Vodafone'la dünyada <laughs> avucunuzda yapmış biri olarak da orada çalışanlara ve oradaki emeğe de saygıyla. İkisi birden olsa mesela öyle kullanılsa. Hani Vodafone Park İnönü Stadyumu falan diye böyle başına sponsor gibi almış olsak olmaz mı normalinde? Ben ikisine de saygım sonsuz ya. Ama İnönü, İnönü.
Yetenekli ama disiplinsiz oyuncu mu, yeteneği kısıtlı ama disiplinli oyuncu mu?
Biz Beşiktaş taraftarıyız. Biz serseri seviyoruz ya. <laughs> Yetenekli olsun. Disiplin bir yere kadar ya. İnsan izlediği sporda tamam takımın kazanmasını, güzel olmasını istiyor. Ama bu futbolda, basketbol için de geçerli bence. Ya bir tane yıldız oyuncu istiyorsun. Elini ayağına geldiğinde birinin de heyecanlanmasını istiyorsun. Yani ben Efes taraftarıyım basketbolda. Hani diyorlar ki ya bu kadar hani fanatik Beşiktaşlısın niye? Abi ben Naumoski ile büyüdüm. Yani şimdi o adamın elinde o topu gördükçe yapıştırmışlar gibiydi böyle hani uhuyla elinden alam. Şimdi sen onu biliyorsun ki aynı şeyi Sergen'de düşün. Yani hani Sergen'in ayağına top geldiğinde kimsenin Sergen'in ayağından topu alamayacağını hissediyorsun. Yeteneksiz oyuncu değil abi, yetenekli oyuncu. Çok da disiplin olmasa olur ya. Ne yapacaksın disiplini ya Allah Allah.
Anı yaşamak mı, fotoğraf çekmek mi?
Ya benim işimle alakalı trik soru bu, kötü soru ya. Ya benim işimde tabii ki anı yaşayamıyorsun. Fotoğrafını çekiyorsun. Yemekler soğuyor, çay kahve soğuyor. Yani hani o kahve fotoğraflarını çekerken insanların yanında kendimi hayal ediyorum. Şeye gittik.
Hasankeyf'e gittik. Abi aşağıdayız, yemek yiyoruz. Twitter'a kapak olan bir tane fotoğrafım var böyle. Elime o gelmiş böyle bir kahveyi aldım. Millet şey dedi. Nereye? Dedim kahve fotoğrafı çekeceğim. Millet dedi ki niye içmiyorsun? Şimdi dedim bir yukarı kadar çıkmam lazım. Açıyı belirlemişim. Fotoğrafı çekmek abi. Yani anı yaşamak başkalarına kalıyor. Biz paylaştığımız anlarda insanlara anı yaşatmaya çalışıyoruz. Teşekkürler, sağ olun.
Weghorst mu, Mario Gomez mi?
Oo, Eyşan. <laughs> Mario who? <laughs> Mario'yu tanımıyoruz abi. Bizim için Mario Gomez diye biri yok abi. <laughs> Cenk Tosun. Cenk kardeşim. Selamlar. Canım benim.
Stadyumdan maç izlemek mi, televizyondan maç izlemek mi?
Abi ikisi çok farklı. Ben stat'tan izlemeyi çok seviyorum. Benim evim de yakın stada. Yürüyerek gidip yürüyerek geliyorum zaten. Her maçı bence stat'tan. Tabii ki televizyondan izlerken pozisyonlara bakıyorsun, tekrarına bakıyorsun. Öyle miydi, böyle miydi falan izliyorsun ama o stadın ambiyansı hiçbir şey yok. Stadyumdan izlemek.
Dünya çapında yetenek mi, altyapıdan çıkan yetenek mi?
Oo. Paraya bağlı. Satacak mıyız, alacak mıyız? Alırken mi? Kayseri'ye sormuşlar. <laughs> Hani alırken mi, satarken mi? Alacağız mı, satacağız mı? Eğer satacaksak altyapıdan çıkan. Yani alacaksak dünya çapında herhalde.
Okyanus kıyısında bir sahil evinde uyanmak mı, kuzey ışıklarının altında uyumak mı?
Vay canına. Sorular güzel. Çok trik sorular. Tebrik ederim gerçekten hazırlayanları. Kazık sorular. Ben okyanus kenarını tercih edeceğim. Çünkü diğerine benzer yerlere gittik ve belli bir yerden sonra aynı havalar nasıl şimdi bir anda soğudu. Soğukta ne kadar güzel olursa olsun belli bir yerden sonra soğuk abi. Yani bir tık sıcak olması, böyle hafif tiril tiril şeyler giymek, güzel böyle esen bir havaya uyanmak. Onun yerine yani ya ben biraz sıcak hava insanıyım ya.
Paslaşarak kullanılan korner mi, ceza sahasına yapılan orta mı?
Şimdi paslaşılarak dediğim bu Rooney'nin şeyle yaptığı gibi o Manchester United mi Arsenal mi o normalinde gidiyor yalandan topa dokunuyor da ondan sonra geliyor diğeri şey yapıyor. Onun gibiyse tabii ki paslaşılarak kullanılan <laughs> ya vuracak adamın olduktan sonra ben her şeye okey. Yani ister paslaşsınlar, ister doldur boşalt yapsınlar, isterse orta bile yapmasın yani ne yapıyorsa yapsın da birileri vursun, yoksa hani ceza sahasının orta 70, topla buluşma 1. Bu soruya cevabım 0 abi. Gol olduktan sonra ne yapıyorlarsa yapsınlar ya.
Avrupa'da çeyrek final mi, lig şampiyonluğu mu?
Oo. Avrupa neresi mesela şimdi? UEFA'da ise lig şampiyonluğu. Şampiyonlar Ligi'nde ise bunu düşünebiliriz mesela. Yarı final olsun bağlayalım. <laughs> Hani lig ikinciliği artı yarı final ha? Ne diyorsun? Biraz elini korkak alıştırma ya. Allah bu kadar pinti de olmayın. Koskoca mackolik ya Allah aşkına ya. Çeyrek finalden kapı mı açılır abi? Grubu geçiyorsun çeyrek final alıyorlar zaten. Bir tur daha oynatıyor mu oynatmıyor mu? Ondan da emin değilim. Oynatıyormuş.
Paris mi, Roma mı?
Paris. Paris inanılmaz bir şehir yani. Roma çok güzel, çok kompakt bir şehir Roma. Yürüyerek hemen bitirebiliyorsun. Belli yerleri var. Yemek çok güzel Roma'da. Gerçekten çok güzel. Ve şehir güzel. Yani hani görülecek yerler birbirine çok yakın. Tık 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 dolaşabiliyorsun. Paris çok büyük. Yani hani Paris'i yürüyerek dolaşman falan imkansız neredeyse. Hani dünyada iki şehir İstanbul dışında yaşama ihtimalim olsa ya da seçme şansım olsa mesela Paris'le New York'u seçerim. Yani birinde böyle romantik duyguların ön planda. Paris hani o insana verdiği şey yoksa baktın demir bir tane kule ya. Ya demir bir kule sana ama öyle bir Yüklüyorlar ki ona o anlamı. Onu gördüğünde o demir kuleyi görmüyorsun. Diğeri de New York olurdu. Hani o kaos, kargaşa, şehir 24 saat yaşıyor. Washington'a gittik. Abi Washington derli toplu, tertemiz dedim. Beni alın New York'a geri götürün yani. Hani bu ne kütüphane gibi dedim şehir ya. Ben dedim o kan, ter, gözyaşı, o ona küfür etsin, trafik, bağırış, çağırış. Paris.
Maça formayla gitmek mi, tarzından ödün vermemek mi?
Ben maça formayla giderim abi. Her dakika Efes forması giymiyorum ama Beşiktaş formasını giyiyorum. Beşiktaş forması sürekli üzerimde ya. Maça dedim formayla gidilir tarzı ne yapacaksın? Maç kulübü çekime mi geliyorsun?
Spor salonu mu, futbol sahası mı?
Oo. Abi siz bana pislik yapmaya gelmişsiniz. Bak ellerimin haline bak. Bak buna yakınlaş. Nasır'dan geçilmiyor <laughs> şunun hali. İnşaat işçisi gibiyim ya. Yani hani hem de bir tanesi değil, ikisi birden. Birini gösterirsem yanlış yanlış anlaşılır, Allah korusun ondan sonra. Ulan ne espriler yapmaya gelmişim buraya ya. Tam böyle mackolik erkek muhabbeti ya. Şu kadarcık kahvene şov yaptım <laughs> şurada. Vallahi böyle bir şey yok. Spor salonu abi. Ben şöyle düşünüyorum. İnsanın hayatta huzur bulduğu yerler var. Benimkisi evimin salonu, spor salonu ve havaalanı, uçak. Bu üçüne girdiğim an kendimi inanılmaz rahat ve huzurlu hissediyorum. Şimdi maç öyle bir şey değil. Düşünsene girdin maça o kadar şey 90 dakika şey yaptın. Gittin yenildin. Hiç huzurlu çıkmıyorsun. Olsun yine de o önemli olan mücadele etmekti falan. Ya gençken çok fanatiktim. Çocuğum hani ölüyoruz böyle falan. Abi büyüyünce kazanmak istiyorsun belli bir şeyden sonra ya. Yani hani yine de ne olursun işte sevdanın peşinde, armanın peşinde falan. Oğlum topçular milyon eurolara <laughs> vardır ya ona. Oğlum onlar götürüyor falan diyor. Yok abi spor salonu, teşekkürler.
Espresso mu, americano mu?
Oo. Sabah kalktığımda espresso, gün içinde erken saate kadar americano, akşam saatlerinde hava kararmasıyla beraber filtre kahve. Espresso, americano, filtre kahve.
Avrupa deplasmanına gitmek mi, yurt içi deplasmanına gitmek mi?
Avrupa deplasmanına gitmek abi düşünsene ya, work and travel gibi düşün işte yani gidiyorsun, yiyorsun, içiyorsun, bir yer görüyorsun. 1 puan, 2 puan, 3 puan, 5 puan bir şey alırsan yanına kar kalıyor. Bir de tecrübeyle kalıyorsun. Bir de düşünsene yanında it kopuk 3-5 tane arkadaşın, orada içip sarhoşlar falan, o anıları biriktiriyorsun. Ama burada da keyifliydi. Geçen Hatay'a gittik. Şiş ya, mutfak, yemekler falan. Ya bunlar zor sorular abi. Yani trik soruları soruyorsunuz bana. Yok Avrupa deplasmanı. Ne gülüyorsun? Şimdi Sivas var. <laughs> Atıyorum kış günü. <laughs> Eksi 27 derece. Adamlar oynarken kulakları yara alıyor. Ya soğuk kesiği diye bir şey var ya. Abi Sivas'a gideceksek doğru zamanda gideriz. Niye kışın göbeğinde gidelim ya? Avrupa. <laughs>
Kültür turizmi mi, deniz, kum, güneş tatili mi?
Hayda. Ya deniz, kum, güneş. Ben Maldivlere geçenlerde gittim mesela. Maldivlere gidiyorsun. Maldivler bir ada. Kalabalık bir arkadaş grubuna gitmezsen Maldivler belli bir yerden sonra şeysin arkadaşlar bir batak matak mı çevirsek? Hani bir okey mi atsak? Yok mu birileri ya? Hani şuradan iki kişi daha çağırsak da bir oyun dönsek falan diye. Abi kültür turizmi inanılmaz bir şey. Avrupa'yı çok seviyorum. Çünkü Avrupa'da yürüyorsun, bir şeyler görüyorsun. Bir de benim işin şeyidir mesela sokaklarda kaybolmadan bir şey yapamazsın. Yani yürümen lazım, kaybolman lazım. Hiç kimsenin girip çıkmadığı yerlere girip çıkman lazım ki bir şey fark edesin, öğrenesin diye. Yani bir bil nerenin ne olduğunu, yoksa araştıramazsın ki. Yok abi Avrupa. Yani neydi? Kültür turizmi. Ha, o işte o.
Takım sporları mı, bireysel sporlar mı?
Abi kendim yaptığımda bireysel spor. Bilmiyorum siz burada maç yapıyor musunuz da takım sporunda kavga çıkar abi. Hırs girer işin içine. Yok 3-3 müydü, 5-5 miydi, 4-4 müydü, gol müydü, değil miydi? Ben en son basket oynadığım zamanları hatırlıyorum böyle arkadaşlarla toplu. Abi baltayı indirenler mi istersin, diz çıkaranlar mı istersin? Sanırsın kupa verecekler. Abi niye birbirimizi <laughs> sakatlamaya çalışıyoruz? Niye kimse eğlenmiyor? Bireysel spor en güzel abi. Tak kulaklığını. Dünya senin. Hiç mutlu mesut, tertemiz. Derdin yok, tasan yok. Yok birini ayarla programını. Yok o saatte halı saha olsun. Basket sahasını kapattık, şu saatte oynayacağız. Sertaç geldi geldi, Mehmet gelmedi, bilmem ne. Kim uğraşacak abi bu işlerle? Bireysel spor.
Dünya avucunuzda mı, dünya sosyal medyada mı?
Oo, dünya avucunuzda abi ya. Şöyle bir şey var. Gezi programı yapmak inanılmaz bir şey. Çok keyifli. Burcu'yla inanılmaz anlaşıyoruz. Program dahilinde değil, normalinde de çünkü gezmeyi seviyor, yiyip içmeyi seviyor ve samimi işten. Ve ekibin tamamı böyle. Şimdi orada tanıştığın insanların yanında o dünyayı görmek, hani paylaştıkları tam anı sana tatlı şeyler bırakıyor ama güzel insanlarla böyle beraber bir yerleri senin de vardır. Maç arkadaşın ayrıdır, seyahat arkadaşın ayrıdır. Hani derler ya işte arkadaşını ya da sevgilini, karını bilmem neyini seyahatte tanı falan filan diye. O gittiğin insanlarla iyi anlaşma sende müthiş anılar bırakıyor. Ama şimdi anıyı düşünüyorum mesela ya da o insanlarla yan yana geldiğimizde ara sıra çaya kahveye oturuyoruz, muhabbete sohbete. Bir anda diyorsun ki şunu hatırladım mı, ne kadar güzeldi, ne kadar keyifliydi. Tamam, iş icabı anı yaşamıyoruz. Belki orada fotoğrafını çekiyoruz ama o güzel anıları şeyde biriktirmek, kafanda biriktirmek, o insanları seviyorsan özellikle. Çünkü ben o ekibi çok seviyordum. O insanları seviyorsan hiç geri kalan şeyi o kadar umursamıyorsun. Çok keyifliydi. Ben çok teşekkür ederim. Ne zaman çağırsanız gelirim. Oyun alanı gibi hani Yeniçeri Ocağı falan diye takıldık ama bu videoları izlemek, takip etmek isterseniz, doğru mu söylüyorum onu da bilmiyorum ama Mackolik'in YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hemen şurada bir yerde olması lazım abone ol. Şurada, şurada, dur, saat reklamı oldu. Şurada bir yerde olması lazım. Abone olun, kaçırmayın. Çok teşekkürler, sağ olun. İki maç söyleyin de bir kupon yapalım.